Evet, Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Çeza'yı çekeyim dedim biraz. Çeza'yla kızımla takılıyoruz. Heh, yap oraya çişini. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kar manzarası var. Ortalık harika. Ama ve lakin Tayyarcık ve Kadifecik bu soğuğa dayanamıyor arkadaşlar. Onları ayrı çıkartıyorum ve bana ekstra iş çıktı. Ceza buraya gel. Bekle. Set. Set. Şşt. Aferin kızıma. Bana ekstra iş çıktı arkadaşlar. O yüzden sadece Ceza Hanım'la geziyoruz. Ceza Hanımsa en ufak bir üşüme e, belirtisi bile göstermiyor. Benim güzel kızım. Tam onun havaları arkadaşlar işte bu, bu havalar böyle büyük köpeklerin, kangal gibi, kurt gibi güzel postu olan köpeklerin havaları. Bu açıdan arkadaşlar çok avantajlı ırklar gerçekten. Hani küçük ırklar nazlı ırklar arkadaşlar, ev ırkları. Ee, o açıdan da Kadife zaten gebe olabilir ki karnı hafiften şişmeye başladı. Gözlemliyorum artık biraz daha tecrübe kazandığım için. Ama tabii belli olmaz. Ne gördün kızım? Kedi gördün değil mi? Hayır, sakın gitmiyorsun. Otur. Şşt. Bir şey gördü arkadaşlar. O yüzden bakın Ceza'nın ne zaman, nerede, ne tepki vereceğini artık ezberledim. Set. Set. Aferin. Ama dürtü kontrolümüz iyi arkadaşlar en azından. Hani çok yakına gelmedikçe hayvan bir sıkıntı olmuyor. Ha, yakına gelse de bazen çok kötü kızarsam o zaman da bırakıyor. Biraz benim kararlılığımı test ediyor açıkçası. Ama sonuç olarak bak şu anda da uzaktan şey gördü, kuzgun gördü. Bir de şuradan sokak köpekleri geliyor. Hemen çekeyim. Gel buraya Ceza. Sokak köpekleri sıkıntı arkadaşlar. Ceza'nın o konuda geri vitesi yok. Aralarına bir alırlarsa e, yani mutlaka yaralanır. Ha, iyi de hasar verir ama yaralanır da. Niye bu riski göze alayım? O yüzden sokak köpeklerinden mümkün olduğunca köpeğinizi uzak tutun arkadaşlar. Ha, alıştırdığınız köpekleriniz vardır. Size eskortluk yapanlar vardır. Onlardan sıkıntı gelmez. Ama şey olanlar, yani yabancı bölgede bu testlere hiç girmeye gerek yok arkadaşlar. Yani bunlar bizim evlatlarımız. Bunların kulağı kanasa üzülürüz. Nasıl evladımıza üzüldüğümüz gibi aynı. Bunlara da o şekilde arkadaşlar. Can sonuçta bir eşya değil. Ee, eşya gibi tamiri mümkün değil. Canı acıyor. Evet. Gel. Gel güzel kızım. Ceza. Otur. Set. Bir test yapalım. Aferin. Bu köpek kar çok sever. Çak patiyi. Çak patiyi. Ceza. Ceza. Çak patiyi. Aferin. Yakala. Hop. <laughs> Kar yemeyi seviyor arkadaşlar. Suyu da ikide bir donduğu için kar yiyerek su ihtiyacını da karşılıyor.
Fazla uzaklaşma kızım. Şurada tehlikeli bir çete var arkadaşlar. Çok güzel akşamüstü ya. Harika. Ceza koş babacığım. Koş babacığım. Gel. Bağımız iyice pekişti arkadaşlar. Zaten iki yıl oldu artık. Üçüncü yıl hatta olacak. Yani altı ay sonra üç yıl olacak Ceza'yla. Gayet iyiyiz. Gel buraya. Gel. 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 Artık Ceza gel buraya. Gel buraya. Hayır. Ceza buraya gel. Karşıda kedi gördüm arkadaşlar. Hemen bakın bakışları değişti Ceza'nın. Şu küçük, tek sorunumuz şu küçük hayvanlarla sosyalleşemedi. O çok kötü. Çünkü çok av güdüsü yüksek. Buraya da getirdim bir arkadaş bulsun, biraz enerji atsın. Yani birkaç gündür arkadaşlar şey yapamıyorum. Ee, Tayyar'la Kadife'yle çıkıyor ve Tayyar Kadife'nin yolculuğu kısa sürüyor. Bunun da otomatikman kısa sürüyor. Bu olmaması gereken bir şey. Sırf şu anda yani şey olmasın diye ne derler? Bekle kızım. Ee, hayvan enerjisini atsın diye arkadaşlar ben ekstradan mesai yapıyorum. Daha kuşlar bekliyor. Bu videodan önce kuş videosunu atacağım. Ondan sonra da bunu atarım. Kuş severler de buna like atarsa sevinirim. Bu arada. Hayırlısıyla bakalım. Belki birazdan birileri gelir. Bekleyelim bakalım. Hadi. Evet, alanımızı değiştirdik arkadaşlar. Birazdan set. Set. Birazdan arkadaşlar Cem kardeşim gelecek. O da yeni bir Malinois sahiplendi. Çok güzel. Loi. Köpeğin eski ismi Kelepçe'ydi. Tabii o Loi diye değiştirdi. Güzel bir dişi. Ee, ve Loi arkadaşlar geldiğinde çok travmalıydı. Cem bayağı bir tedavi etti o köpeği. Bayağı bir açtı. Ama hala bazı e, apır sıpır huyları var. E, dün Ceza ile ilk kez karşılaştılar ve birbirlerinden çok iyi elektrik aldılar. E, deli deliyi seviyor yani. <laughs> Öyle bir durum. E, ama Ceza öyle deli bir köpek değil arkadaşlar. Yani karşıdan atak gelmediği sürece Ceza kesinlikle güvenilir bir köpek ve aynı zamanda küçük köpeklerin böyle şeylerini affetmiyor. Yani o da küçük hayvanlara karşı sosyalleşmediği için. Ee, bakalım şimdi mesela karşıda bir tane, buradan görmeniz zor, minik bir dachshund var. Ona kilitlenmiş durumda erkek olmasına rağmen. Çünkü küçük köpekler Ceza için bir nevi böyle nasıl anlatayım, peluş hayvan gibi, oynaması gereken bir peluş hayvan gibi. Ee, küçük köpek korkmaz, şey yapmazsa e, köpekle sert bir şekilde oynuyor. Bu da iyi bir şey değil. Yani oynuyor fakat sert şekilde oynuyor. Ee, ve bu oyun e, artık küçük köpeğin canına yetince tabii küçük köpek de saldırı yapmak zorunda kalıyor kendini savunmak için. Sonra Ceza ciddileşebiliyor. Ha, ama bu ciddileşmeyi çok görmedim açıkçası. Daha çok gıcıklık yapıyor. Isırıp kaçıyor, ısırıp kaçıyor böyle. Birkaç videoda görmüşsünüzdür. Mesela dün bir tane küçük bir köpekle tanıştı. Ve köpekle şeyi çok güzeldi. İletişimi çok çok harikaydı arkadaşlar. Şöyle oldu. Köpeği dürtmeye başladı burnuyla. Köpek buna dişleriyle vurdu. Otur kızım, otur. Hayır, kalkmıyoruz.
Köpek dişleriyle vurdu arkadaşlar. Isırmadı. Bu köpekler arasında bir dürtmedir. Anne köpek yavrularını terbiye ederken yapar bu davranışı. Ve e, Cheza bu laf bundan anladı. Tamam dedi. Senin özel alanına girmiyorum. Bekle. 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 Özel alanına girmiyorum dedi ve küçük köpeğe saygı göster. Bakın mesela şu anda esniyor. Sıkılma belirtileridir bunlar arkadaşlar. Birazdan Cem gelirse şuradan salacağım. Loi ile güzel oynuyorlar karda. İkisi için de iyi oluyor. Dediği, her zaman dediğim gibi arkadaşlar, siz istediğiniz kadar gezdirin, istediğiniz kadar yürüyüş yapın. Ama bir köpeğin en iyi enerji attığı şey sürü oyunlarıdır arkadaşlar. Sürüsüyle başka bir köpekle yaptığı oyun sizin yaptığınız kilometrelerce yürüyüşten on kat daha fazladır. Değil mi Cheza? Katılıyor musun? Evet. <laughs> Aferin benim kızıma. Aferin güzel kızıma. Aferin. Hadi bakalım biraz turlayalım. Gelince videoya devam edeceğim arkadaşlar. Bekle. Evet, Loi geliyor arkadaşlar. Herhalde babuşu ekmiş o da. Ee, Cheza ile Loi daha rahat oynasın diye. Bakın şu karşıdaki köpek. Gördüğünüz gibi. <laughs> Araları güzel oldu ama. İlk başta böyle bir Cheza'yı havlayarak koşuyordu. Kim gelmiş Cheza? Arkadaş mı geldi? Arkadaş mı geldi? Bekle. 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 Cem bu köpeği bayağı bir geliştirdi arkadaşlar. Köpek önceleri çeşitli travmaları vardı ve e, sıkıntıları vardı. Mesela şimdi belki Cheza'ya koşarak gelebilir havlayarak ama Cheza onu sevdi. Yani dün iyi anlaştılar, tanıştılar. Heh, geldi şimdi. Gel, gel kızım, bizi tanıyorsun.
Dünden iyi.
Gel.
Selam.
<laughs> Loi. Ha? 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 Aleykümselam. <laughs> Hadi bakalım.
Şurada bir e, sarı bir
Dachshund. Dachshund, onun gitmesini bekliyorum ben de şimdi.
Ha tamam.
O yüzden geçiyor zaten karşıya.
Yok, haberin var mı diye.
Salacağım.
Ceza, ne haber?
Aynen, haberim var. Cheza deli gibi oynamak istiyor şu anda. Dur salacağım kızım, bekle. Bir gitsin.
Gitti.
Karşıya geçti. Tamam, sit. Sit. Cheza. Sit. Sit. Bekle. Bekle. Şşt, hayır. Bekle. Ortalık güvenli. Evet, kudurun bakalım.
Bekliyorsun. Bekliyorsun.
Bak şey şu anda bekleme dürtüsü yapıyor ama Cheza hadi oynamayacak mıyız modunda.
Serbest.
Çok güzel. <laughs> Evet. Hadi kudur.
Hadi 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 hadi.
Hadi kar yemeyi bırak. Koş oynayın diye getirdik size. Bakın hala biraz şeyliği var hala.
Niye yapıyor biliyor musun? Şu an sırtında top var çünkü.
Ha, onun hırsında.
Kafa topta.
Kafa topta. Ama gene de iyi.
Yok yani her topu gördüğü zaman, kokusunu aldığı zaman oynamak zorunda değil.
Tabii canım.
Bunu aşmak lazım.
O önemli. Ya zaten topu bir takıntı yaparsa asıl problem o. Takıntı yapmayacak.
Yo bence hiç problem değil bence.
Vallahi arkadaşın işte Golden'ı sana anlattım ya. O zaman sen yürüyüş yapamıyorsun. Böyle hemen. Hep böyle.
E ne güzel.
E, öyle de yani oynasın istiyorsun, koşsun istiyorsun. Ne bileyim biraz sosyalleşsin istiyorsun. Hiçbir köpeğe bakmıyor.
Kardeşim sen köpek sahibisin.
Şeylik yapıyor. Sit. Otur.
Köpeğin diğer köpeklerle oynamak zorunda değil. Senle oynamak zorunda.
Aa. <laughs> Şöyle.
Hem diğer köpekle oynayacak hem seninle oynayacak. İkisi bir arada.
Sen diyorsun ki ben tembel bir sahibim.
<laughs> Öyle değil.
Benim benim oynatamadığım zamanlarda
Senin, şöyle söyleyeyim bak. Senin oynattığının, tamam mı? Senin oynattığının on katı bu hayvanın bu köpekle güreşmesi ve koşması. Ya enerji için ve sosyallik için bu şart.
katılmıyorum. Katılmıyorum. Sosyallik dediğin şey köpekle insan arasında olur. Köpekle köpek arasında olmaz.
Nasıl köpekle köpek arasında olmazlar? Dur.
Tamam.
<laughs>
Kapat amına koyayım.
Evet, oyun başladı arkadaşlar. Şu anda güreşiyorlar. Louis, Louis <laughs> güvenmeye başladı.
Güzel. Güzel Onurcuğum, bravo.
Louis. <laughs>
Dün Sivas'ı izledim.
Ha, izledin mi?
Ee,
Anladın değil mi neyin ne olduğunu?
çok kızım.
<laughs>
Çük. Hadi kızım. Bas kızım.
Zarar vermez, merak etmeyin. Oynuyor onunla.
Oynuyor da bizimki kızışma döneminde erkek misin ki?
Ha. Yok, dişi.
Öyle mi? İyi o zaman.
Aha, dişi.
Büyük herhalde yaşı.
Üç. Hı hı.
Üç yaşında.
Arka ayaklarda sorun yok.
Ya maalesef arka ayaklarda şöyle bir sorun var.
Bizim bakıyorsan eğer böyle yasaklık veya işte bunun gibi bir
Lucy.
Arkadaşlar, mavi gözlü Rottweiler gördünüz mü?
problem varsa e, yalaka olsun, saldırgan olmasın.
Lucy. <laughs> Bizim de YouTube kanalımız var. Oraya atacağım.
Çünkü sen de
<laughs> Lucy ile tanışın. Cezadan hoşlandı.
Lucy al.
Louis dışarıda.
Evet, Şeyzadan ne istiyorsun sen? Bir düşeceğim.
Hah, top gelirse yalnız biraz sıkıntı.
Keşke top gelseydi.
Niye avlıyorsun Geçen
<laughs> Aynen.
Sen topu getirmedin mi?
miydi bu ya?
Topu getirmedin mi?
Getirdim de dört köpeğin arasına top koymak isteyeceğini sanmıyorum.
Şu anda şu anda kavga çıkar, söyleyeyim.
Oynarlar ya. <laughs> He?
Evet evet abi.
Kavga çıkabilir. Bizimki topa karşı.
Ya ya bizimki kaçar kovalar.
Bizimki hassas biraz topa karşı. Şeyli. Çalıştığımız için.
Sen az önce havucu attın ya abi. Yeşilliği. Aa dedim şimdi kaldı.
Set.
Allah'tan.
Ceza.
Ya bizimki şey yapmaz, oynar sadece.
Otur. Bekle.
Ha?
Şimdi köpek şey yapıyor.
Ee, yok. Bizim sitede de var.
Koş. <laughs>
Üç dört tane arkadaşı. Onlarla beraber atarım ben.
Kandırdım. Gel buraya.
Onlar rahat ediyor, biz rahat ediyoruz.
Gel gel gel. Tamam gel.
Beraber oynarız.
Gel gel.
Hatta atarsan takip eder, kovalar.
Benim şey var ya. Bazı koltular ya. Oyun Onlar da insan ama
Sen ne yapıyorsun? Ha?
Mama tutalım.
ama cidden ağzından aldı. İkiye bölündü, ne olacak?
Ne olacak? Dur, hani nerede?
Hocam buzunuz mu bitti?
Ha?
<laughs>
Buzunuz mu bitti?
<laughs> Nerede, nerede?
Şöyle bir gözlerini çekelim senin. Gel.
Ha, koş, koş.
Lucy. Lucy miydi?
Bak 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 nasıl gidiyor ya. <laughs> Fişek ya.
Ondan önce koşuyor
O roket gibi.
Vallahi ya.
biliyor musun?
Onlar top takıntılı.
Ya çok hızlı köpek ya. Maşallah.
Ha, bu tamamen şey zaten. Drive yüksek. <laughs>
Bunun videolarını izledim ben de.
Lucy nerede hani bu?
Görmemiştim. Çok güzel.
on metre sıçrayabilen tek köpek.
Ya bir de şeye sıçrıyorlar duvardan. Ee, ya.
Üç, iki katlı eve çıkıyor. Şuraya çıkar mesela. Şöyle. <laughs>
Bak gitti oraya.
Biz içinde arıyor ya.
Bak. <laughs> Nereye arıyor?
Gel.
Saf.
Gel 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 gel. Çık.
Yavaşla.
Hadi dönüş
Sakatlık çıkartacağım.
Koş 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 koş. Yusuf koş.
Ceza koş kızım. Koş. <laughs>
Bu topu kaybetti.
Atayım mı top?
O yüzden beri
Top atsam bizimki hırslanacak diye şey yapamıyorum. Bizimki biraz o konuda hassas. Topu sadece kendine alır. Hiç paylaşayım mı edeyim ne direkt şey yapa girer. <laughs>
Ya yok bizimki paylaşıyor ya.
Hala eldiveni bile takmış.
Top hassas noktası.
Parçalıyor mu?
Takmış.
Ha. Bilmeyeni, bilmeyeni şeyden kekliyorum.
Peşinden mi aldın?
Ee, ismini şeyini bastırdım. Paketini bastırdım.
Yusuf al kızım.
İnanan var.
Yusuf.
Kuzu lan. Bir tane koyun türü var, ona benziyor bu. <laughs> Biliyorsun değil mi koyunu? Siyah kafalı böyle kahverengi.
Ha biliyorum.
<laughs> O koyuna çok benziyor.
E çıksa?
Keçi gibi böyle. Dur.
Bunların videosu
Şşt. Ben niye bunu taşıyorsam? Ceza.
Hayır.
Gel. Şu olayları çözmemiz lazım Ceza senle. Gel. Set. Çingene ya.
Tamam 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 tamam.
Telefonu kapma lan. Şu gözler muhteşem.
Hadi biz oyunumuza bakalım.
Ya yok.
Evet, günü bitirdik arkadaşlar. Ceza iyice oynadı, hopladı, zıpladı. Ceza'yı merak edenler için de bir video olsun. Şimdi yürüyüşteyiz. Öyle Ankara bayağı soğuk ve karlı. Şu yerdeki tuzlara dikkatinizi çekmenizi çekmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü köpeğinizi gezdirirken dikkat edin, bu tuzlar çok kötü pati yakıyor. Bakın şunlar. Islanınca özellikle ayağı ve bu tuzlara kara basarsa, yani ıslanırsa direkt yakıyor. Bekle, bekle, set. Ceza, set. Yani gördüğünüz gibi itaat iyice perçinlendi. Artık birbirimizi iyi anlıyoruz. Maşallah diyelim. Evet, videoma bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, kuş severlerin de like'ını ve yorumunu, bir maşallahını bekliyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından sevgiler, saygılar.